Hadi büyük anne, oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kol almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse, bunu ne içelim? Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme. Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jölem neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Annie'nin sırası. Tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle. Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır, un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay, leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Jill, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ama bu gerekmiyor.
Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte iştah açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır. Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyükannem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyükanne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer kimse büyükannenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay, nerede o? Ay, işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş.
Ay, daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse, şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah! Jill, özür dilerim. Neyse, sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of, tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım. Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendim de deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky, seç bakalım. Aa, Şef Anne'nin ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti. İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ne kadar lezzetli, süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm.
Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. Bu da fena değil. Ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ups, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil, dişlerimi geri taktım. Bu da ne böyle? Göremiyorum bile. Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var.
Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım. Nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Julie, seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow!
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Nefis.
Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Burada canlısı var. Anneciğim korkuyorum. Bebeğim buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı, bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi.